Merhabalar sevgili aslanlar. İnşallah iyisinizdir sevgili Aslan Burcu. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört haftası kahve falınız ve tarot kartınızda her hafta olduğu gibi yine sizlerin karşınızdayım, huzurunuzdayım. Sizler de videonuzu açtınız mı sevgili Aslan Burcu? Videonuzu açtıysanız lütfen niyet eder misiniz? Ben de siz niyetiniz doğrultusunda fincanı çevireceğim ve yorumlamaya başlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek, evet, size özel yorumluyorum. Şu an videosunu açan Aslan Burcu için. Dileğin en kısa sürede gerçekleşir inşallah diyerek sevgili Aslan Burcu'nun falını göstermek istiyorum. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, kanalıma abone olarak, beğenerek, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Dilerseniz sevgili aslanlar. Evet, Güneş, Ay ve yükselen burcu aslan olan tüm dostlarım bu videoyu izleyebilirler. Diğer burçları da oynatma listelerinden takip edebilirler. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresimden de beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz sevgili aslanlar. Evliliğinle ilgili kafan oldukça karışık. Ya da evlenmek üzeresin. Evleneceğin adayla ilgili oldukça aklın karışık çıkmış. Ya bir şeyleri görmek istemiyorsun, ya konduramıyorsun, ya karşındaki kişiyi çok idealize etmişsin sevgili Aslan Burcu, ama artık gözlüklerini çıkarman gerekiyor. Artık görmen gerekenler var. Özellikle yapmış olduğu hatalar birden fazla hayatınızdaki kişinin. Lütfen bu hafta bunları görmezlikten gelmeyin. Eğer bu hafta görmezden, görmezlikten gelir gelmez iseniz kendi yararınıza olacak her şey. Çünkü tekrar aynı hatalar yapılmamış olacak. Yollarınız var, uzun yollarınız var Aslan Burcu, açık yollarınız. Eğer siz gitmek isterseniz, bu yolculuğa çıkmak isterseniz, kendinizi hazır hissederseniz yollarınız açık. Önemli olan aslında sizin istemeniz. Sağlığınla ilgili çok önem vermiyorsun sağlığına sevgili Aslan Burcu. Bu hafta sağlığına önem vermen gereken bir hafta. Özellikle fiziksel sağlığınızla ilgili, özellikle baş bölgesiyle, başınızla ilgili bir kontrolden geçme zamanı gelmiş.
Çok fazla yeteneğin var sevgili Aslan Burcu ama bu yeteneklerin hep böyle geri planda kalmış. Ya çevrenin etkisi ya kendinle ilgili e, adım atamaman ya da güvenle ilgili, yeteneğine güvenle ilgili sıkıntılar yaşamandan kaynaklı da olabilir ya da maddi olarak bir yetersizlikten kaynaklı olabilir ama bu hafta inşallah bunu gerçekleştireceksiniz. Önemli bir yeteneğin var. Ve bu yeteneğinle öne çıkma şansını, bir yardım var, destek var. O kişinin sayesinde inşallah kazanacaksınız. Bir ortaklığı düşünüyorsun. Ee, bu ortaklık uzun süredir senin başını ya ağrıtıyor ya çok fazla kurcalıyor. Olsam mı olmasam mı? Bu işe girsem mi girmesem mi? Bu anlaşmayı imzalasam mı imzalamasam mı? Hep ikilemlerde kalmışsın. Bu hafta kararını vereceksin. Özellikle bu atmış olduğunuz imzada gerçekten yani neyle ilgili ise bu anlaşma ya da sözleşme oldukça sizi yukarılara taşıyacak bir anlaşma. Memnun da olacaksınız. Zihniniz artık arınıyor. Özellikle neyle ilgili kaygılıysanız şu anda, neyle ilgili çok fazla takıntı haline getirdiyseniz her şey aslında netleşecek. Takıntılarından kurtuluyorsun sevgili Aslan Burcu. Özellikle yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili, bu kişiler sizin arkadaşlarınız mı, sürekli görüştüğünüz komşularınız mı, akrabalarınız mı? Onlardan gelen bir haberle çok mutlu olacaksınız. Bir destek bulacaksınız. Şu an belki hiç kimsem yok diyen bir aslansan yalnız bırakılmayacaksın. Yanında seni sevenleri göreceksin bu hafta. Kol kanat gerenler var. Özellikle görüşmeleriniz var. Çok sık görüştüğünüz ya da görüşmek istediğiniz kişilerle de bu hafta görüşme imkanı bulacaksınız.
Cesaretini topluyorsun artık sevgili Aslan Burcu. Özellikle görüşmekten çekindiğin kişiler var gibi. Bu kişiler patronunuz mu, aileden birileri mi? Yani e, çekiniyorsunuz. Ama bu hafta bütün cesaretinizi toplayıp bu kişilerle görüşme sağlıyorsunuz. Ya randevu almak istediğiniz kişiler var. Bu kişilerden randevu alacaksınız. Lütfen e, özellikle yakın çevrenizle ilgili sevgili Aslan Burcu, bu kişilerle ilgili takıntı yapmayın. Yani sizin dedikodunuzu yapan kişiler, arkanızdan konuşan kişiler olduğunu düşünüyorsanız bu hafta bu düşüncelerden sıyrılmaya çalışın. Sağlığınızı da özellikle etkileyen bir durum çünkü. Bu kişileri siz çok fazla kafanızda büyütmeye başlamışsınız. Bir iftiraya mı uğradınız, yapmadığınız bir, işlemediğiniz bir suçtan dolayı insanların tepkisiyle mi karşılaştınız, dışlandınız mı? Böyle bir konu yaşandıysa yaşamınızda bu kişiler oldukça pişmanlar. Siz sabırlı olun sevgili Aslan Burcu. Her şey sizin için gerçekten değişecek ve şu an bulunduğunuz çevreden bile kopacaksınız. Güzel bir çevrede yaşayacaksınız ya da böyle bir yaşam kararı alacaksınız. Eğer çalışan bir aslansanız ya da kendi işinizi yapıyorsanız iyi paralar kazanacaksınız. Bu hafta bununla ilgili çok güzel bir bakın zarf çıkmış. Hatta resmi bir yerden de gelen bir para haberi var. Böyle devletten alacağınız bir para mı var ya da bir başvurunuz var resmi bir yere. Buradan da gelen güzel bir parayla mutlu olacaksınız. Bu parayı iyi değerlendireceksiniz. Hatta birilerini de düşünüyorsunuz yardım etmeyi. Bu kişilere de yardım edeceksiniz sevgili Aslan Burcu. Ama bu hafta e, anlaşmalarınızda ve sözleşmelerinizde tartışmalara girmemeye çalışın. Özellikle e, kimlerle şu an görüşme halindeyseniz ya talebinizi kime iletiyorsanız, isteğinizi kimlerle paylaşıyorsanız onlarla aile içerisinde, sosyal çevrenizde ya da iş çevrenizde tartışmamaya dikkat edin. Çünkü yanlış anlaşılmalar bir hayli fazla. Yani e, konuşmalar çok fazla büyütülüyor yakın çevrenizde. Yani siz ne yaparsanız yapın, doğruyu da söyleseniz sevgili Aslan Burcu yanlış anlaşılıyor gibisiniz. O yüzden çok fazla böyle tartışmalar içerisine girmemek sizin hayrınıza. Biraz böyle dışarıda kalmaya çalışın. Tartışmaların içerisinde yer almayın.
Dışarıdan izleyici olmak size gerçekten sonraki haftalarda kazandıracaktır. Bakın bir timsah çıkmış. Yalan söyleyen bir kişi. Bir erkek, bir beyefendi, yaşlı bir beyefendi, ailenin en yaşlısı. Bu beyefendiyle ilgili ya da bu beyefendinin söylediği yalanlar bu hafta ortaya çıkabilir. Bastonu var gibi bu beyefendinin. Ailenin en yaşlı üyesi. Güçlü biri var sizi düşünen. O kişi sürekli sizi düşünüyor. Gerçekten çok otoriter bir kişi. H harfi var isminde ya da soy isminde. Bu kişi size çok güzel bir haber verecek. Belki de şu an neye sıkıldıysanız, neye niyetlendiyseniz onunla ilgili bir destek verecek. Bir ilişkiyi de bitirme kararı alacaksınız. Kısa bir süre önce mi tanıştınız bu kişiyle, bu hanımefendi ya da beyefendiyle, artık hesabı kapatıyorsunuz. Zaten kalp kırmak da istemiyorsun artık. Üzülmesini de istemiyorsunuz. Ona bütün hissettiklerinizi ve duygularınızı anlatacaksınız bu hafta. Ama yaptığınız işlerde bu hafta ya da bir iş arayan aslan burcuysanız gerçekten çok hırslısınız bu hafta ve başaracaksınız. Neye elinize alsanız gerçekleşiyor. İstediğiniz oluyor. Ya bir şeyleri satmaya çalışıyorsunuz ya da ticaretle mi uğraşıyorsunuz, bir satışı gerçekleştiriyorsunuz. Bir ev ya da araba da olabilir tabii, bir arazi de olabilir ama bu satıştan çok büyük gelir elde edeceksiniz. Ve bu geliri de çok iyi yerlerde kullanacaksınız ve konum olarak da değişiyor konumunuz. Belki yaşam şekliniz değişiyor. Daha iyi bir yerde yaşama, daha iyi bir şehir, semt ya da ülkede yaşama, daha iyi bir evde yaşama. Yani konforunuz, konfor alanınız farklılaşıyor. Bir yükseliş var. Bakın kule çıkmış sevgili Aslan Burcu. Sınırlarınızı siz belirliyorsunuz artık çevrenize karşı. O sınırı da artık kimse geçemiyor.
Y harfi çıkmış ama sizi düşünen. Yalnız mısınız sevgili Aslan Burcu? İsminde ya da soy isminde Y harfi olan kişi size çok yakın olan bir kişi ve bu kişi duygularını size anlatacak, duygularını paylaşacak. Bu hanımefendi ya da beyefendi. Evet, beğendiniz mi Aslan Burçları? Teşekkür ediyorum efendim şu ana kadar dinlediğiniz için beni. Evet, sizler için kartınız Kader Çarkı. Bu hafta Aslan Burcu'nun diyor ki bir dönüşüm içerisindesin. Bir dönüm noktasındasın aslında bu hafta. Sen de aslında şansının, iyi şansının farkındasın. Bunu hissediyor musun Aslan Burcu? Güçlü bir değişimin ve büyük olayların yaşanacağı bir hafta diyor aslında. Yani şansınız ve kaderiniz. Kadersel şeyler yaşayacaksınız bu hafta. Ve bir karma yaşayacaksınız ama iyiye doğru bir değişim olacak. İnşallah iyi bir gelecek, iyi bir şans diyor. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacağınız ve başarı kazanacağınız, hayatınızın yönünün değiştiği, sorunları geride bıraktığınız bir zamandan bahsediyor aslında bu kart. Her şeye çok farklı bakacaksınız. Bakış açınız değişecek. Bir dönüşüm yaşayacaksınız. Bu hafta çok şey öğreneceksin diyor aslında bu kart. Ve e, öğrendiklerin sayesinde de aslında öğrendiğin şeylerin de çok faydasını göreceksin. Bundan sonra yaşamında bu öğrendiğin şeyler senin hayatında güzel değişimleri sağlayacaktır. Yani şu an güvenli bir yerde olduğunu söylüyor ve korunuyorsun diyor. Sevgili Aslan Burcu, güvenlikle ilgili bir sorun, sıkıntı yaşıyorsanız güvendesiniz. Ama olaylar akışa bırakılmalı diyor. Müdahale edilmemesi gerekiyor olaylara sizin tarafınızdan. Buna dikkat edin lütfen. Ben burada olacağım her hafta. Sizleri de bekliyorum. Sevdiklerinizle paylaşmayı, videolarımı benden bahsetmeyi unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmadan e, izleyen dostlarım var aranızda. Onlar da abone olurlarsa çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum bu yolculuğumda beni yalnız bırakmadığınız için. Çok öpüyorum sizlere. Hoşça kalın.